天师的虫草菌 丝体胶囊也是人们提 升免疫力的一款好产品。
Tiens Cordyceps kapsül. Bağışıklığımız için çok önemlidir.
为什么这么说？
Çünkü neden?
因为天师牌的虫草菌丝体胶囊，它 的主要成分是冬虫夏草菌丝体粉。
Tiens Cordyceps kapsülleri tam olarak Cordyceps mycelium tozundan yapılmıştır.
提到冬 虫夏草，我们都知道 它是中医药的极品，被称为神草，因为它进入肾经和 肺经，对肾脏功能、肺功能的提升有帮助，而且会去提升人体的免疫力。
Bilmeliyiz ki Cordyceps'in geleneksel Çin tıbbında önemli bir yeri vardır. Mucizevi ürün olarak geçer. İnsanda böbrek ve akciğer meridyenlerini etkiler ve onların sağlıklı çalışmasını destekler. Ayrıca bağışıklık sistemini de geliştirir.
在疫情期间，建议更多的伙伴服 用这款产品，为我们 肺功能 去保驾护航。
Bu salgın hastalıklar döneminde iş ortaklarımıza kesinlikle bu ürünü almalarını tavsiye ediyoruz.
冬虫 夏草它不但呢去提升人的免疫力，它还呢会延缓衰老。
Bir koruma görevlisi gibi çalışacaktır. Cordyceps sadece bağışıklığı desteklemekle kalmaz, ayrıca yaşlanmaya karşı da etkilidir.
中国人 都会 说这样一句话：要想长 生不老，就吃冬虫夏草。
Bir Çin atasözü der ki, eğer sonsuz bir yaşam diliyorsanız Cordyceps bunun için var.
那么天师 牌的虫 草菌丝体胶囊是高效的免疫提升剂，它是天然的抗生素，它可以为我们的免疫力的提升去保驾护航。
Tiens Cordyceps kapsülleri doğal bir bağışıklık artırıcıdır ve sağlıklı bir bünye için önemlidir.
提升免疫力，补充营养是关键。
Tiens Spirulina kapsülleri. Bağışıklığı desteklemek için takviye edici besinler önemlidir.
当 人体营养缺乏的时候，会导致免疫 细胞和免疫系统不 能正常的工作。
Vücudun beslenmesi eksik olduğunda bağışıklık hücreleri ve bağışıklık sistemi düzgün çalışmaz.
我们摄入充足的营养，对我们免疫细胞的完善、免疫细胞发挥 正常的功能，这 是前提条件。
Yeterli beslenmek, bağışıklık hücrelerini ve onların normal işlevlerini iyileştirmek için gereklidir.
说到营养，一定 会想到 一款产品，那就是天师牌的螺旋藻胶囊。
Beslenme söz konusu olduğunda önemli bir ürün, yani Tiens Spirulina kapsüllerini düşünmelisiniz.
说到螺旋藻，它已经被称为人类的 营养源，而且是完美的营养源。
Spirulina söz konusu olduğunda mükemmel beslenme kaynağı aklımıza gelmelidir.
因为螺旋藻里含有的蛋白含量占到60%到70%，是大米的10 倍，猪肉的5倍，鱼 肉的3倍。
Spirulina protein içeriği 60 ila %70 arasındadır. Bu pirinçten 10 kat, balıktan 3 kat daha fazladır.
而且螺旋藻里还含有螺旋藻多糖、维生素、矿物质和各种微量元素。
Spirulina ayrıca polisakkarit vitaminler, mineraller ve çoklu mikroelementler içerir.
那么螺旋藻里面含有的 营养成分是小麦的2400倍，所 以螺旋藻 可以为我们补充均 衡的营养，为我们提升免疫力，可以说是 保驾护航。
Spirulina'nın besin içeriği buğdayın 2400 katıdır. Bu nedenle spirulina bizim için dengeli beslenmeyi destekleyebilir ve bağışıklığımızı geliştirebilir. Eğer düzensiz bir diyet programınız varsa spirulina bu eksikliğimize ek olarak kullanılabilir.
在我们饮食不合理、不完善的情况下，螺旋藻可以 作为我们饮食不足的一个补充，提升免疫力。
Her açıdan mükemmel bir ürün. Tiens Çinko kapsülleri.
我们也可以来选择天师牌的 锌补锌。
Bağışıklık çok geniş bir kavram ve her açıdan desteklemek lazım.
大 家知道，锌 被称为人的生命之花，我们的生命要像花一样开得灿烂，我们就一 定离 不开锌的补充。
Bir diğer ürünümüz çinko. Bazılarımız bilecektir ki çinko yaşam çiçeği olarak bilinir. Eğer insan hayatını bir çiçek bahçesine çevirmek istiyorsanız çinko kullanmanın önemini anlayacaksınız.
那么同 时锌又能 激活我们的消化酶，能促进我们人体在饮食当中吸收更充足的营养成分。
Aynı zamanda çinko, öğütücü enzimlerin çalışmasını destekler ve vücudun daha çok besini tutmasına yardımcı olur.
因为 营养 是我们提升免 疫力的最基本 的重要的 内容。
Beslenme bağışıklık için çok önemli ve basit bir uygulamadır.
摄入均衡的营养，才能去 满足免疫 细胞、免疫器官更好的去工作。
Sadece dengeli beslenmeyi doğru yapmalı ve böylece bağışıklık sistemimize destekte bulunmalıyız.
那么锌可以有助于细胞的生长、细胞的分裂，这对我们的细胞，尤其是 淋巴细胞、各 种免疫细胞会有很 大的帮助。
Çinko hücrelerimize, özellikle lenfositlere ve çeşitli bağışıklık hücrelerine büyük ölçüde yardımcı olacak hücrelerin büyümesine ve bölünmesine yardımcı olabilir.
而且锌有助于生长，尤其是孩子。
Çinko ayrıca büyüme için, özellikle çocukların büyümesi için çok yararlıdır.
孩 子要提升免疫力，应该选择这款产品天师牌的锌补菌，因为孩子在生长发育的过程当中是离不开锌的，有助于孩子的生长和发育，对他抵抗疾 病是有 非常好的帮助。
Bu nedenle çocukların bağışıklığını iyileştirmek istiyorsak ilk seçenek Tiens Çinko takviyesi olmalıdır. Çinko çocukların büyüme ve gelişme sürecinden ayrılmaz olduğundan çocukların büyümesine ve gelişmesine yardımcı olur ve çocukların hastalıklara karşı direnmesine yardımcıdır.
那么锌的作用非常的广泛，不但 应用在去提升免疫力，而且呢，在激活我们的细胞，再 去促进我们人体的各项功能 的正常的 发挥，都会 起到很好的作用。
Bu nedenle çinkonun sadece bağışıklığı iyileştirmek için değil, aynı zamanda hücrelerimizi aktive etmek ve vücudumuzun organlarının normal işleyişini teşvik etmek için çok geniş etkileri vardır. Salgın sırasında Tiens kalsiyum tozu, Cordyceps, spirulina ve kitosanı seçiyoruz.
那么我们 在疫情期间，大家去选择天师的 营养钙、天师的虫草、天师的螺旋藻、甲壳质，那么 同时再搭配 上天师牌的锌补菌，就是一个完美的组合。
Daha sonra aynı zamanda Tiens Çinko takviyesi ile mükemmel bir kombinasyon oluşturuyor. Tiens ile sağlıklı ve güzel kalın.